Merhaba Kova burcu ve özellikle de yükselen burcu Kova olanlar, Ağustos iki bin yirmi dördün gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak isterseniz hem Instagram adresimi hem de WhatsApp iletişim hattımı buraya bırakıyorum. Buradan benim iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Ağustos ayına. dört Ağustos'ta Aslan Burcu'nun on iki derecesinde bir yeni ayla Ağustos ayına başlıyor olacağız. Sizin ilişkiler, ortaklıklar, belki böyle evlilik döngüsündeyseniz evliliğinizi mercek altına alan bir yeni ay sizi bekliyor olacak dört Ağustos'u takip eden zaman diliminde. Bu dönem böyle evli bireyler için evliliğinize yeni bir böyle taze başlangıç yapma isteği verebilir. Eğer bir takım problemler var ise bunları giderici yeni niyetler içerisinde olabilirsiniz. Ya da eşinizin hayatıyla ilgili yeni gelişmeler olabilir. İşi, eğitimi, sağlığı ya da mevcut bir uğraş içerisinde ise bu uğraşa yeni bir gündem e, ekleniyor olabilir. Bu dönem iş ortaklıklarıyla e, gündemleri olan bireyler için anlaşma, sözleşme imzalama ya da mevcut böyle süreçlerde hani böyle evrak belgelerle olan işlerde bir artış söz konusu olabilir. Bir şeyleri daha yasal bir hale getirmek, imzalamak ya da anlaşmaya varmak tarzı daha uzlaştırıcı niyetler içerisinde olabilirsiniz. Bu dönem böyle hani evli rutin bir hayatınız var ise ikinci çocuğunuzun hayatıyla ilgili yeni gelişmeler yine verebilir. Burası diğer insanlarla nasıl var olduğumuzdur. Yani diğer insanlarla olan ilişkilerinizde yenilikler verebilen bir gündem oluşturuyor. Derecesine baktığımızda on iki derece Vedik sistemde Aşeleşa nakşatrasına denk gelen bir derece. Burada biraz soğukkanlı bir tutumunuz olabilir. Örneğin bir iş ortaklığı gündeminiz var. Anlaşma imzalamak adına o maddelerde biraz böyle soğukkanlı, daha kendi menfaatinizi düşünerek hareket ediyor olabilirsiniz. Bu dönem aynı zamanda biraz tutumlu bir hal verebiliyor kişi. Maddiyatla bağlantılı daha eli sıkı bir yapı olabiliyor. Bir de böyle hırslı bir yapıda olabilirsiniz bu yeni, yeni ay dönemi günlerde. Hani bu yeni yaparkenki enerjiler daha çok bu duyguların içeriğinde gözüküyor. Geçmişe bir baktığımızda iki farklı zamanda tetiklenmiş bu derece. sekiz Ağustos iki bin yirmi bir ve beş Şubat iki bin yirmi üç tarihlerinde o dönem yaşanan olayların bir benzeri bu dönem yaşanıyor olabilir. Ancak ana konumuz şu ki ilişkiler, ortaklıklar, evliliğiniz ve hayatta diğer insanlarla nasıl hani bir yol aldığınızdır burası. Bu konularla bağlantılı yenilikler vaat ediyor. Hemen bir gün sonra Merkür retro harekete başlıyor olacak bu yeni aydan hemen sonra. İlk retro etkisini sekizinci evinizde yani Başak Burcu'nda yapacak. Burada özellikle beş Ağustos'tan on beş Ağustos'a kadarki zaman dilimi. Böyle banka kredileri, ödemeler, tahsilat gerektiren durumlar, vergiler, Ya da böyle hani e, arabanızın örneğin işte vergisi vesaire gelmiştir, bunu unutmuşsunuzdur. Burada bir takım problemler olabilir. Burası e, maddiyattır, borçlardır, ödemelerdir. E, maddiyatın daha çok böyle hani borç boyutudur. Birine borç almak, vermek, bununla ilgili uğraşlar. Eğer eşinizin gelirleri var ise bu dönem böyle gelirlerde ufak tefek problemler olabilir, e, pürüzler olabilir. E, bu dönem aynı zamanda e, para yönetimi ile ilgili böyle biraz daha aksaklıklar verebiliyor. Merkür buradaki retro hareketiyle aynı zamanda göz ardı ettiğiniz bir borcunuz ya da böyle bir alacaklı durumlar tekrardan gün yüzüne e, çıkabilir. Miras konusuyla ilgili de yeni bir gündem oluşturabiliyor. Burada bir takım problemler olabilir ya da bir sorun vardı, bu tekrardan gün yüzüne çıkıyor olabilir Merkür'ün buradaki retro hareketiyle. Sonrasında ise on beş Ağustos'tan yirmi dokuz Ağustos'a kadarki zaman diliminde ise ayın başındaki yeni ayın olduğu noktaya gelmiş olacak. İlişkiler, evliliğiniz, ortaklıklar, anlaşma imzalamak ve bu bağlamdaki konulara şöyle bir etki oluşturacak Merkür burada retro pozisyonunda. Neler vaat edecek diye baktığımda geçmişteki bir durum tekrardan gelebilir gündeminize. Örneğin evliliğinizde ya da ilişkilerinizde ya da ortaklıkta vesaire. Geçmişteki bir sorun tekrardan masaya geliyor olabilir. Geçmişteki bir fırsat tekrardan önünüze geliyor olabilir. Geçmişte evlilikle ilgili örneğin hasır altı yaptığınız bir sorun hani bu dönem tekrardan gün yüzüne çıkıyor olabilir. Eşinizle ilişkilerde biraz iletişimsel problemler verebilir. Eğer evli bir birey değilseniz, ciddi bir ilişki yolunda iseniz hani bu burada da yine aynı durum geçerli. Yani yine biraz iletişimsel sorunlar, yanlış anlaşılmalar ya da böyle ufak tefek iletişimsel problemlere açık bir etki oluşturuyor. Bu dönem başlatacağınız hukuksal konular ya da mahkemelerle ilgili bir gündeminiz var ise çok ağır aksak ilerler. Biraz böyle hani beyanlar, evraklar, tanıklar biraz uzun uzadıya işler sürebilir. Bunu da belirteyim. Sonra geliyoruz on dokuz Ağustos'taki Kova burcundaki dolunaya. Sizin için önemli bir dolunay yirmi yedi derecede gerçekleşiyor olacak. Özellikle Kova burcunun son on gününde doğduysanız daha yoğun etkilenirsiniz. Şimdi bu dolunay birinci evinizde gerçekleşecek. Bu hayatın hemen hemen her noktasını ifade eden bir gündem oluşturuyor. Adeta hayatınızda hep böyle planladığınız önemli bir kararı veriyor olabilirsiniz. Burada biraz eril enerjilerin etkisi çok yoğun olabilir. Bu bir baba olabilir, bir kardeş olabilir, erkek kardeş. Yani eril enerjilerin daha aktive olduğu bir karar aşamasında olacağınız bir dolunay. Derecesi Vedik sistemde Dhanishta, Batı sisteminde Gienah sabit yıldızına denk gelen bir derece. Burada çok subjektif bir bakış açınız olabilir. Olaylarda diplomatik yanınız çok olmayabilir. Fazla kendi ritminizde bir karar alıyor olabilirsiniz.
Bu dönem biraz böyle fırsatlar gözden kaçıyor ya da fırsatlar iyi değerlendirilemiyor olabilir. Hani hayatta alacağınız kararlarda biraz bir şeyleri böyle göz ardı ediyor olabilirsiniz. Bir fırsatı çok değerlendiremiyor olabilirsiniz. Ancak en nihayetinde bu dolunay size önemli bir kararı aldırtacaktır. Ya da hep böyle es geçtiğiniz, ertelediğiniz ya da böyle biraz zamana bıraktığınız, hani ileriki zamanda düşünürüm dediğiniz böyle bir ertelediğiniz durum var ise işte bu dolunay aslında burada bir tetiklenme oluşturacak ve bu kararı size aldırtacaktır. O nedenle sizin için biraz böyle kararlar alacağınız, hatta biraz gerilimli kararlar alacağınız bir dolunay. Bu, çünkü bu dolunayın olduğu civarı günlerde fazlaca kare açı kalıbı var. O nedenle biraz gerilimli kararlara ya da böyle içsel olarak mecbur hissettiğimiz bir karara çekiliyor olabiliriz. Gerilimli bir enerji oluşturuyor. yirmi yedi derece yakın bir gezegeniniz var ise daha yoğun etkilenirsiniz. Özellikle böyle şanslı bir gezegen varsa olumlu etkilenirsiniz. Ya da biraz zorlayıcı gezegenler var ise biraz daha krizlerle gerilim tırmanıyor olabilir. Hani bu tip bir etki de yine verebiliyor. Derecesi de zaten burada biraz şansı kullanamama, biraz böyle kendi ritmimizde olma tarzı bir etkiyi de oluşturuyor. Bu kare açılardan en dikkat çekici olanı yirmi Ağustos'ta Jüpiter'in Satürn'de bir kare açı kalıbı gerçekleşiyor olacak. Şimdi bu sizin için aslında biraz e, böyle aşk hayatı, çocuklarla bağlantılı konuları biraz aktive edecek. Özellikle buradaki şans ve fırsatları değerlendirmekte biraz baskılanıyor olabilirsiniz. Biraz burada gerilimli durumlar olabilir. Ya da fırsatmış gibi duran bir süreç hani içinde böyle tatsız bir durum barındırıyor olabilir. Hani böyle bir etki oluşturabiliyor. Burada neler olabilir? Örneğin aşk hayatı ile ilgili konulardaki güzel gelişmeler bir anda böyle bir aksaklığa uğrayabilir, bir kısıtlanma alabilir. Ya da çocukla bağlantılı konularda her şey rayında ve yolunda. Böyle bir e, tıkanık bir enerji akışı olabilir. Ya da bu süreçte hani bir sorunu halletmeniz gerekiyor olabilir. Bir e, problem, bir gerilimi ilk önce hallederek hani buraya odaklanmanız gerekiyor olabilir. Kare açı kalıpları biraz böyle hırslı enerjileri de oluşturuyor. Yani çocuk konusuyla ilgili ya da aşk hayatınızla ilgili hangi dönemdeyseniz böyle bir hırslı durum var. Bir böyle aceleye getirilmiş bir durum ya da bir etki var. Ama burada kişi böyle kendi kontrolü dışında bir etkiden blokaj alıyor olabilir olarak duruyor. Sonrasında yirmi dokuz Ağustos'ta Merkür düz seyre başlayacak. Hemen Venüs Terazi burcuna geçecek ve aslında Eylül ayına daha toz pembe, daha güzel, daha parlak enerjilerle başlıyor olacağız. Bu ay biraz böyle Merkür Retrosu falan derken aslında böyle alacağımız kararlar biraz gerilimli kararlarmış gibi gözüküyor. Ve ayın genelinde hani biraz ağır aksak bir enerji akışı oluşmuş gibi duruyor. Ama Eylül'le birlikte daha olumlu enerjiler sizinle olacaktır. Ebced değeri hesaplamalarında Ya Vedud esması çıkmış. yirmi defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.